Babacığım, kızgın mısın?
Otur bakayım oraya. Sen de otur kızım. Böyle bir şey tekerrür etmesin ama eğer bir daha o senin kocan olacak uşak ama öyle şekilde seni üzerse önce bana söyleyeceksin. Bu konuda anlaştık mı?
Baba.
Baba baba demeyeceksin. Anlaştık mı, anlaşmadık mı?
Peki, anlaştık. Affettin mi beni?
Ya ben sana nasıl kızayım pırıltım ya? Ben sana kızamıyorum. Zaten kızacak bir şeyin de yok ki. Sana kurban olurum ben. O kocan olacak uşağa kızacağım ama. Onu affetmem biraz zaman alacak. Ama damattır sonuçta, mecbur affedeceğiz.
Abi? Baba, affettin mi?
Lan! Nereye affediyorum ya? Eve girmesine izin verdim o kadar.
Söylediğim mevkide ne kadar emlakçı varsa hepsini gezdim baba. Teker teker hepsini gezdim. Senin beğenebileceğin ne kadar ev varsa hepsini listeledim, merak etme.
Ben sana listele mi dedim ula? Gittin mi? Gördün mü bunları?
Gördüm gördüm hepsine teker teker gittim baktım babacığım.
Baba deme ba.
Pardon babacığım.
Babacığım, ne emlakçısı hayırdır?
Kızım artık burası memleketimiz olacağına göre e, bir ev tutmamız lazım da bu böyle öğrenci evinde de tıklım tıklış yaşayacak halimiz yok. Değil mi? Aslı. Ha sen bu ev sahibine de biz çıkar bir de ya adam öylesi açıkta kalmasın yani. Kızım ne bakarsın taşına yok değilim ya.
Ama...
Aması maması bu nedir ya? Biri ama değil, biri baba değil, sürekli bir şey. Kızım ben sana ne dedim? Sen benim kızımsın. Seni evlendirene kadar ben nereye, sen oraya. Biz nereye, sen oraya. O kadar tartışma bitmiştir.
Ama ben ağlarım.
Yok ağlama şimdi. Taşınınca ağlarsın. Öyle şey olmaz. Ya ağlama şimdi. Dur Emine şuna bir şey de. Kızım ağ... Tamam ağlama. Tamam. Sakin ol ya. Bu aile artık beş kişilik bir ailedir. Yahut da dört buçuk. Sen hemen sevinme. Senin buçuğu hak etmen gerekecek.
Baba, sen bu evi bize o dediğin fiyata vereceklerine emin misin?
Eh. Kızım verdiler bile. Tuttuk biz evi. Gelin bakayım. Gelin bakayım.
Sağdaki oda benim olur.
Nasıl, beğendiniz mi evi? İyi iyi. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez derler. Bak evimizi tamamladık. Şimdi eşyalarımızı taşırız. Sonra işi gücü hallederiz. Sonra Allah izin verirse de mis gibi yepyeni bir hayata başlarız ya.
El ele verirsek yapamayacağımız şey mi var? Yeter ki sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz yerinde olsun ya. Tabii ya, hepimiz çalışırız.
Çalışıyoruz tabii ya. <clears throat>
Selamun aleyküm. Oo, çok güzelmiş ya. Hayırlı olsun dönürüm.
Aleykümselam da hayırdır ya?
Ya sana destek olalım dedik. Yardım istemedin. E yani taşınmaya da mı yardım etmeyelim dönürüm?
Ya <laughs> edin tabii canım, iki eşya da taşıyın yani siz de. Hoş gelmişsin.
Ya çocuklar dışarıda hazır. Emrine amadeler.
Estağfurullah ya, onlar da gidiyor. Şimdi kamyon gelir zaten. Gel ben sağ evi gezdireyim. Bak yukarıyı göster. Siz de gelin de. Bak gel gel. Senin oğlanlara bu buzdolabını falan hep yukarı çektiler.
Bu evi asla babamın söylediği fiyata kiralamazlar.
Vallahi bilmiyorum ki Şimal. Hayır, aldığı emekli maaşını ben biliyorum yani, olacak iş değil ama. Bakalım.
Yalnız Dursun Baba duyarsa seni kıtır kıtır keser biliyorsun değil mi?
Sorun yok kardeşim. Kiranın üçte ikisini benim verdiğimi sen, ben, bir de ev sahibi biliyor.
Civan, sen bu kızdan hoşlanmaya başlıyor olabilir misin abicim?
Benimki aşk değil kardeşim. Benimki yatırım. Sadece iyi bir yatırım.
Yatırım derken?
Yatırım kardeşim. Yatırım.
Çok mu istiyorsun şirketi? Öncelikle Şimal'in gönlünü alacaksın. Artık yani kapısında mı yatarsın, artık ne yaparsın orasını bilemem. Ama kızı geri getireceksin. Şöyle beyefendi gibi böyle tekrar yuvanı kuracaksın. Abinden önce de bana bir torun vereceksin. Şirket senin olsun.
Şirketi alabilme pahasına onca şeye katlandıktan sonra şunu anladım ki o koltuğa oturabilmenin tek yolu Şimal'den geçiyor. Madem öyle, ben de o zaman onu mutlu ederim. Şimal'in mutlu olması için öncelikle ailesinin mutlu olması lazım. Önce ailesi mutlu olacak ki o mutlu olsun. Şimal de mutlu olunca sırada ne var?
Ne var abicim?
Bana aşık olması.
İşte o epey zor kardeşim. Ya Şimal'i azıcık tanıdıysam sana hayatta aşık olmaz.
Senin de unuttuğun bir şey var kardeşim. Ben de Civan Saydam'ım. Bugüne kadar isteyip de kendime aşık edemediğim kız olmadı.
Orası öyle. De Şimal gibi bir kızla da hiç karşılaşmadım. Yerinde olsam kendime pek güvenmem.
Öyle mi diyorsun? O zaman arkana yaslan ve şovumu izle. Bekle ve gör.